Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine lillahi şuhedâe bil kıst. Muhterem Müslümanlar, Allah Subhanahu ve Teala okumuş olduğum ayeti kerimede mümin kullarına hitaben şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler, ey mümin kullar, Allah için hakkı ayakta tutun ve adaletle şahitlik eden kimseler olun. Değerli Müslümanlar, bizler bir cahiliye toplumunun, bir küfür ve şirk toplumunun ve topluluğunun içerisinde yaşamaktayız. Cahiliyeden kastımız nedir? Cahiliyeden kastımız, küfür ve şirk toplumundan kastımız, ölçülerini ve değerlerini İslam'dan almayan, İslam'ın hakim olmadığı bir meselede ya da bir konuda yönetme, hükmetme, düşünce noktasında İslam'dan beslenmeyen her sistem, her toplum cahiliye toplumu, küfür ve şirk toplumudur. İslam toplumu ise, İslam topluluğu ise görüşlerini, fikirlerini, düşüncelerini, yönetim biçimini ve tarzını İslam'dan alan, İslam'ın şeriatıyla muamele eden, İslam'ın şeriatıyla hükmeden, hareket eden toplum ve topluluktur. Bizler cahiliye toplumunun içerisinde yaşıyoruz. Küfür ve şirk toplumunun içerisinde yaşıyoruz. Bir takım İslami değerler, İslami ölçüler görebilirsiniz bu toplumun içerisinde. İslam'dan olan bazı şeyleri görmeniz, gözünüze rastlaması mümkündür. Namaz kılanları görebilirsiniz. Hac eden insanları görebilirsiniz. Ellerinde tesbihle tesbihat çeken, tesbihatta bulunan insanları görebilirsiniz. Ancak sadece namaz, sadece oruç, sadece hac bir toplumu ya da topluluğu İslam toplumu ya da topluluğu yapmaz. Eğer Kur'an hakim değilse, sünnet hakim değilse, İslam şeriatı hakim değilse, İslam'a göre değer yargıları yoksa, fikirler ve düşünceler başka kaynaklardan beslenilerek elde ediliyor ve buna göre toplum ve topluluk yönünü buluyorsa bu cahiliye toplumudur. Bu İslam toplumu değildir. Bizler böyle bir toplumun içerisinde yaşıyoruz. Bizler bu insanlarla aynı toprakları, bu toplumla aynı yeryüzünü paylaşıyoruz. Dolayısıyla insanların birbirlerinden etkilenmeleri, insanların birbirlerine benzeşmeleri elbette ki söz konusu oluyor.
Bizler cahiliye toplumunda yaşadığımızdan dolayı her ne kadar küfrü ve şirki inkar etmiş olsak, küfürden, şirkten ve müşriklerden teberri etmiş olsak, Allah'ı birlemiş olsak, Allah'ı tevhid edip muvahhid kullar olmuş olsak da bu yeryüzünü, bu toprakları cahil, müşrik, kafir insanlarla paylaşmaktan ötürü, böyle bir sistemin, böyle bir toplumun içerisinde bulunmamızdan ötürü onlardan bir takım hususlarda etkileniyor ve onlara benzeşiyor ve aynileşiyoruz. Çocukluğumuzdan beri biz bu toplumun içerisinde yaşıyoruz. Bu havayı teneffüs ediyoruz. Duyduklarımız var, gördüklerimiz var ve bunların her bireri cahiliyenin birer parçasıdır. Böylesi toplumlarda ve topluluklarda elbette aynileşmek söz konusu olacaktır. Ahlakımız benzeşiyor, ticaretlerimiz benzeşiyor, oturup kalkmamız benzeşiyor. Meseleleri değerlendirirken bakış açılarımız elbette ki benzeşiyor ve müşriklere ve cahiliye toplumuna aynileşiyoruz bizler. Birkaç örnek vereyim daha iyi anlaşılması için meselenin. Aynileştiğimiz zaman, benzeştiğimiz zaman aynı havayı teneffüs edip de bir şeyleri gördüğümüz, duyduğumuz ve teneffüs ettiğimiz zaman müşriklerle, Müslüman olmayanlarla, cahiliye toplumunun fertleriyle aynı bakış açılarına sahip oluyor. Meseleleri değerlendirirken aynı cenahtan, aynı zaviyeden bakmak zorunda kalıyoruz bazen. Bunun sebebi kasıtlı yaptığımız bir şey olmayabilir. Bunun sebebi bu insanlarla aynı ortamı paylaşıp cahiliyenin kalıntılarının üzerimize sinmesi ya da geçmişimizdeki cahiliye kalıntılarını üzerimizden atamamamızdan kaynaklanmaktadır. Örneğin müşrikler birbirleriyle ticaret yaptıkları zaman sözlerine riayet etmiyorlar. Müşrikler birbirleriyle ticaret yaptıkları zaman çıkarcı davranıp haklarını birbirlerinden zorla almaya çalışıyorlar. Ya da daha fazla kazanmak için karşısındakini kandırmaya, aldatmaya çalışıyorlar. Ve bunu bir kar olarak sayıyorlar. Ya da birbirlerinden haklarını alabilmek için gayrimeşru yollara başvuruyorlar. Müslümanlar, Müslümanlar da aynı şeyi yapıyorlar. Müşrikler bunu yaparken kul hakkı diye diye bunu yapıyorlar. Müslümanlar da Müslümanın dürüst olmasından, sadık olmasından, yalan söylememesinden bahsederek ve dem vurarak onlar da ticaret anlarında, ortaklık anlarında, sözleşme anlarında birbirlerinin haklarını gasp ediyorlar ya da birbirlerinin haklarına geçiyorlar. Bir müşrik ticaret yaparken sadece karını gözetiyor. Öncesine sonrasına bakmıyor. Bir ortaklık ederken sadece çıkarını düşünüyor. Sonrasına öncesine bakmıyor. Bir Müslüman da ne yazık ki öncesine bakmaksızın ticaret yapıyor, ortaklık yapıyor. Sonra bir mesele söz konusu olduğu zaman, ihtilaf ettiği zaman bunu İslam'la çözmeye çalışıyor.
Halbuki Müslüman bir işin öncesinde de, başında da, ortasında da, sonunda da İslam'la hareket etmek zorundadır. Müşrikler kendi içerilerinde birisi yabancı bir kadını dost tuttuğu zaman ayıplamıyorlar, kınamıyorlar. Onda herhangi bir kusur bulmuyorlar. Bunu erkeklik olarak addediyorlar. Ancak birisi meşru bir yoldan nikah kıymak suretiyle ikinci bir evlilik yapsa bunu ayıplıyorlar, bunu kınıyorlar. Bu cahiliye toplumunun fertlerinin bir özelliğidir. Müslümanlar, Müslümanlar da aynı şeyi yapıyor. Müslümanlar da Allah'ın sınırları çiğnendiği zaman, gayrimeşru bir ilişki söz konusu olduğu zaman vermedikleri tepkiyi ikinci bir evliliği meşru yoldan yapan bir Müslümanı ayıplayabiliyor ya da kusurlayabiliyorlar. İşte bu örnekler sadece aklıma gelen birkaç tane örnek. Burada konumuz şu değerli Müslümanlar. Bizler cahiliye toplumunun içerisinde yaşadığımızdan dolayı onların hiçbir şeyleri bize etki etmeyecek olsa bile rüzgarları bizi etkisi altına alıyor. Ve dolayısıyla biz meseleleri değerlendirirken Müslümanca değil, Kur'an'a, sünnete, kitaba, şeriata bakarak o zaviyeden değil de nefsimizle, kendi istek, düşünce, heva ve heveslerimizle değerlendirebiliyoruz. Bunu kasıtlı söylediğimizi ya da kasıtlı yaptığımızı söylemiyorum. Ancak kasıtlı ya da kasıtsız böyle bir hastalık ne yazık ki bizlerin üzerinde söz konusudur. Aynı iyileştiğimiz noktalardan birisi de değerli Müslümanlar, hutbemin de konusunu oluşturan konu şudur ki, müşriklerle aynı iyileşiyoruz. Cahiliyenin fertleriyle aynı iyileşiyoruz ve herkesin karşı çıktığına karşı çıkmak, herkesin savunduğunu savunmak, bedeli olmayan şeyleri kolayca dile getirmek konusunda da onlara benzeşiyoruz. Geçtiğimiz günlerde Ukrayna ile Rusya arasında bir savaş ortaya çıktı. Savaş başladı. Herkes, kendisini İslam'a nispet eden herkes, siyasal İslamcı dediğimiz kesim, hatta Diyanet bile şunu söyledi, şunu yazdı, şu açıklamalarda bulundu. Dedi ki, Orta Doğu'da, Suriye'de, Irak'ta, diğer İslam beldelerindeki savaşa, zulme, bombardımana, insanlık dramına ses çıkartmayan insanlar, sarı saçlı, mavi gözlü insanların dramına ses yükseltiyor. Bunu söyledi insanlar. Dediler ki Orta Doğu'dakine ses çıkartmadı Batı Avrupa. Ama şimdi Ukrayna'daki insanlık dramına mı ses çıkartıyor dediler. Ve dolayısıyla Batı'yı, Avrupa'yı suçladılar. Bunu kendisini İslam'a nispet eden her insan yaptı neredeyse.
Diyanet bile yaptı bu açıklamayı. Siyasal İslamcı dediğimiz insanlar, sultanların alimleri dahi köşelerinde yazdılar bunu. İşte bu da aslında benzeştiğimiz bir konu. Bunu anlayabiliyoruz. Sürekli çıkarcı kafa, sürekli bedel ödemek istemeyen ama kınama mesajları yaymak isteyen kafa. Ama ne yazık ki bunu kendisini tevhide nispet eden tevhid camiası içerisinde de bulmamız söz konusu oldu. Bizler iğneyi başkasına, çuvaldızını kendimize batırmak zorundayız Müslümanlar. Kendisini tevhide nispet eden insanlar da bunu söyledi. Dediler ki Orta Doğu yandı, kavruldu, kül oldu. O zaman sesiniz çıkmadı ey Avrupa, şimdi mi sesiniz çıkıyor dedi. Değerli kardeşlerim, dikkat kesilelim. Bir düşünelim, tefekkür edelim. Ses çıkartmayanlar kimlerdi o zaman? Yine aynı kesim değil miydi? Yine Müslümanlar değil miydi? Yine tevhidi camia değil miydi? Suçun üstleneni olmazmış ya. Bunu yapan kimdi? Bunu yapan sen, ben, biz değil miydik zaten? Orta Doğu kavrulurken, Suriye'de, Irak'ta insanlık dramı yaşanırken, insanlar hava tip, halı tipi bombardımanla bombardıman altına alınırken kimsenin sesi zaten çıkmamıştı. İnsanlar bir damga yememek uğruna, kendilerini tehlikeye atmamak uğruna kimsenin savunmadığı, kendilerinin cenahından değerlendirmedikleri bir şeyi savunmak dahi istemediler. Ama ne zamanki tehlike geçti tabiri caizse, herkesin savunduğu ve herkesin karşı çıktığı bir şey oldu. O zaman savunmaya ve karşı çıkmaya hazırlandı tevhidi camia. Orta Doğu kavrulurken hangi birimizin sesi çıktıydı da şimdi Avrupa'yı, Batı'yı suçluyoruz. Orta Doğu'ya ses çıkartmadınız da Ukrayna'ya mı ses çıkartıyorsunuz? Bunu yapan kimdi? Bunu yapan bizim mahallemizin adamlarıydı. Bunu yapan bizlerdendi. Bizlerle aynı söylemi söyleyen, aynı şeyleri düşünen insanlardı. Sonra insanlar belli bir müddet geçtikten sonra, tabiri caizse tehlike geçtikten sonra Orta Doğu savunuculuğuna, mazlum, mustazaf savunuculuğuna, esirlerin savunuculuğuna ve sözcülüğüne soyundular. Bizim neyimize, ne, bizim neyimize kardeşler? Orta Doğu'yu savunmak neyimize? Esirleri savunmak neyimize bizim? Şöyle mi yapacağız yoksa? Hunharca savunup bu değerleri, bunları internet başında çığırtkanca dile getirip sonra bir gün bunlar için bedel ödemek söz konusu olduğunda teviller ile, tefsirler ile, engin fıkıh anlayışlarımızla, maslahat ve menhec anlayışlarımızla gerisin geriye mi döneceğiz anlayışlarımızdan?
İşte Müslümanlar, özellikle muvahhidler, bedel istemeyen şeyleri, herkesin karşı çıktığı, herkesin savunduğu şeyi aynı anda karşı çıkmak ve aynı anda savunmak gibi aynı iyileşmeye düşüyorlar, benzerleşmeye düşüyorlar. Müslümana düşen bu değil. Allah'ın kitabı bize bunu öğütlemiyor. Peygamberin sünneti bize bunu öğütlemiyor. Bize diyor ki her zaman hakkı adaletle ayakta tutun. İnsanların karşı çıktığı şeye aynı anda karşı çıkmak, herkesin savunduğunu savunmak, hakkı ve adaleti ayakta tutmak değildir. Hakkın savunucusu olmasa da, batılın inkar edicisi karşısındaki herhangi bir düşmanı olmasa da, Müslüman hakkı ve adaleti ayakta tutarak savunması gereken şey neyse Kur'an ve sünnetten öğrendiği şekilde onu savunacak, neyin karşısında durmak zorunda ise de onun karşısında duracaktır. Toplum bir şey söyleyince, İslami kesim bir şeyi gündem edince onunla biz yönümüzü bulmayız. Herkesin savunduğunu savunmak, herkesin karşı çıktığına karşı çıkmak, hakkı ve adaleti ayakta tutmak değildir Müslümanlar. Bizler Rabbimizden, kitabımızdan, peygamberimizden öğrendiğimiz şekliyle ne zaman nerede bir zulüm görsek, ne zaman nerede bir küfür ve şirk ya da bunun tezahürü görsek karşı çıkacak, ne zaman bir adalet ya da bir hak mücadelesi söz konusu olursa onun da arkasında durmak zorunda kalacağızdır, durmak zorundayızdır. Allah Subhanahu ve Teala hakkı ve adaleti hakkıyla ayakta tutan kullarından eylesin.